Yeni bölümde hikaye artık geri dönüşü olmayan bir eşiğe gelirken, herkesin sakladığı gerçekler birer birer ortaya çıkmaya başlar. Bu durum hem konakta hem de hastanede büyük sarsıntılara yol açar. Sıla'nın annesi Esma'yı hastanede kaderine terk ettiğinin açığa çıkmasıyla birlikte Engin'in elindeki kanıtlar zinciri tamamlanır. Engin bu kez geri adım atmadan Sıla'yı Cemil'in gözleri önünde köşeye sıkıştırır. Sıla her zamanki gibi kendini savunmaya çalışsa da söyledikleriyle çelişkilerini daha da derinleştirir ve bu yüzleşme Cemil'in ona duyduğu güveni kökünden sarsar. Cemil annesiyle ilgili gerçekleri öğrendikçe geçmişte yaptığı hataların ağırlığı altında ezilirken, Hançer'e karşı duyduğu vicdan azabı da büyür. Tam bu noktada Hançer artık kimsenin oyununa gelmeyeceğini net bir şekilde gösterir. Hem Sıla'ya hem de Cemil'e mesafesini koyar ve annesi Esma ile ilgili kararını yalnızca kendi vicdanıyla vermek istediğini söyler. Ancak Esma'nın sağlık durumunun aniden kötüleşmesi Hançer'i istemediği bir yüzleşmenin eşiğine sürükler. Doktorlardan gelen kritik haber Hançer'in tüm dengelerini altüst ederken, Cihan bu süreçte Hançer'in yanında durmak için annesi Mukadder'e ilk kez bu kadar açık bir şekilde karşı çıkar. Konakta ise Mukadder'in ipleri elinde tutma çabası ters teper. Erkek torun meselesi üzerinden Metin'i kışkırtması iki kardeş arasında geri dönüşü zor bir gerilimi tetikler. Metin yıllardır içinde biriktirdiği değersizlik duygusunu sonunda dışa vurur ve annesinin herkesi birbirine düşüren tavrına açıkça başkaldırır. Bu çıkış Sinem'in sessiz çığlığını da görünür kılar. Sinem artık ikinci planda kalmayı kabul etmeyeceğini hissettirir. Doğum günü gecesinin ardından Derya'nın karıştığı yeni bir kriz, aile içindeki çatlakları daha da derinleştirir. Derya'nın kontrolsüz hamlesi beklenmedik bir sırrın ağzından kaçmasına neden olur. Bu sır, Mukadder'in Hançer'in annesi Esma hakkında sandığından çok daha fazla şey bildiğini ima eder. Hançer bu konuşmaya kulak misafiri olur ve annesinin geçmişine dair karanlık bir gerçeğin varlığını hisseder. Cihan ile Hançer arasındaki ilişki de büyük bir sınavdan geçer. Cihan bir yanda Hançer'e duyduğu sevgiyle hareket etmek isterken, diğer yanda annesinin baskısı altında kalır. Bu kararsızlık Hançer'in içinde biriken hayal kırıklığını gün yüzüne çıkarır ve Hançer artık Cihan'dan net bir duruş beklediğini açıkça dile getirir. Hastane koridorlarında yaşanacak beklenmedik karşılaşma ise bölümün kırılma anı olur. Esma ile Cihan ilk kez yüz yüze gelir ve Esma'nın söyleyeceği tek bir cümle geçmişte sanılandan çok daha büyük bir ihanetinin izlerini ortaya çıkarır. Bu karşılaşmanın ardından Hançer'in vereceği karar yalnızca annesiyle ilgili değil, kendi hayatının geleceğiyle ilgili de belirleyici olacaktır. Öte yandan Engin'in Cemil'e sunduğu kanıtlar, Sıla'nın annesini bilerek yalnız bıraktığını ve bunu saklamak için nasıl yalanlar ördüğünü gözler önüne serer. Cemil'in Sıla'ya duyduğu öfke patlama noktasına ulaşır ve Sıla ilk kez gerçekten yalnız kalır. Attığı her adımın bedelini ödemek zorunda kalması dengeleri geri dönülmez şekilde değiştirir. Bölüm finaline doğru Mukadder'in geçmişe dair sakladığı en büyük sırla ilgili ipuçları belirginleşir. Bu sırrın ortaya çıkması yalnızca Hançer ve Esma'yı değil, tüm aileyi geri dönüşü olmayan bir hesaplaşmaya sürükleyecektir.
Hançer'in gözlerinde beliren kararlılık ise artık bu hikayede kurban olmayacağını, kaderini kendi elleriyle yazacağını açıkça gösterir. Yeni bölüm, herkesin gerçek yüzüyle sınanacağı büyük bir kırılmanın eşiğinde sona erer. Sıla cephesinde yalnızlık ve çaresizlik artık gizlenemez hale gelir. Cemil'in ondan tamamen uzaklaşması ve Engin'in adımlarını hızlandırması, Sıla'yı köşeye sıkıştırır. Son bir hamleyle kendini aklamaya çalışan Sıla, bu kez söylediği yeni bir yalanla geçmişteki tüm yalanlarını zincirleme biçimde ortaya döker. Bu durum Cemil'in vicdanında derin bir kırılma yaratır ve Cemil, annesi Esma'ya yapılanların sorumluluğunu ilk kez açıkça kabul eder. Hançer ise tüm bu karmaşanın ortasında kendi iç yolculuğunu tamamlamaya yaklaşır. Annesini affetmenin ya da affetmemenin bir intikam değil, kendi ruhunu özgürleştirme meselesi olduğunu fark eder. Bu farkındalık onu daha güçlü ve kararlı bir noktaya taşır. Cihan'la yaşayacağı yüzleşmede artık net bir çizgi çeker, sevgisinin annesinin gölgesinde kalmasına izin vermeyeceğini açıkça söyler. Bu sözler Cihan'ı derinden sarsar ve Cihan ilk kez annesine karşı durmanın bir ihanet değil, kendi hayatını sahiplenmek olduğunu anlar. Bölümün sonlarına doğru Mukadder'in sakladığı büyük sırla ilgili yeni bir ipucu ortaya çıkar. Bu ipucu, Esma'nın geçmişte aldığı bir kararın Develioğlu ailesinin kaderini nasıl değiştirdiğini gözler önüne serer. Hançer gerçeğe bir adım daha yaklaşırken artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı kesinleşir. Herkes yaptığı seçimlerin bedelini ödemek zorunda kalacaktır. Hastanede Esma'nın durumu kısa süreliğine stabil hale gelse de doktorların söyledikleri Hançer'in içini rahatlatmaz. Annesinin başucunda geçirdiği sessiz anlarda Hançer, terk edilmişlik duygusunu ve cevapsız kalan soruları yeniden yaşar. Bu kez kaçmak yerine yüzleşmeyi seçer ve yıllardır içinde biriktirdiği her şeyi Esma'ya saklamadan söyler. Bu yüzleşme Esma'yı da sarsar. Mukadder'in baskıları yüzünden suskun kalmanın nelere mal olduğunu ilk kez tüm ağırlığıyla fark eder. Konakta ise Mukadder'in kontrolü tamamen kaybetmesiyle birlikte daha saldırgan bir tavır sergilemesi, Cihan ve Metin'i ortak bir noktada buluşturur. İki kardeş annelerinin herkesi birbirine düşüren düzenine artık izin vermemeye karar verir. Cihan, Hançer'e verdiği sözün arkasında durarak Mukadder'e karşı ilk kez açık ve net bir duruş sergiler. Bu, Mukadder için büyük bir yıkım olur. Çünkü yıllardır gücünü oğullarının sessizliğinden alan Mukadder, bu sessizliğin bozulmasıyla çaresiz kalır. Sinem bu değişimi fırsat bilerek kendi sınırlarını çizer. Artık sadece sabreden biri olmadığını, gerektiğinde hesap sorabileceğini gösterir. Bu tavır Metin'in Sinem'e olan saygısını artırırken, Mukadder'in gelinler üzerindeki baskısını zayıflatır. Sıla cephesinde ise çember tamamen daralır. Engin'in ortaya çıkardığı belgeler ve tanıklar, Sıla'nın annesini bilerek yalnız bıraktığını kesinleştirir. Son koz olarak ortaya attığı iddialar da yalan çıkınca Sıla, herkesin gözünde telafisi olmayan bir noktaya sürüklenir.
Cemil bu yüzleşmede sorumluluğu sadece Sıla'ya değil, kendi körlüğüne de yükler ve bu farkındalık onun karakterinde derin bir dönüşüm yaratır. Hançer ve Cihan'ın ilişkisi tüm bu fırtınanın ortasında yeni bir evreye girer. Hançer artık yalnızca sevgi değil, açık bir taraf olmasını ister. Cihan bu kez kararsız kalmaz ve annesinin manipülasyonlarına karşı duracağını net bir şekilde ortaya koyar. Mukadder son bir hamleyle Esma'nın geçmişte yaptığı bir fedakarlığı çarpıtarak Hançer'in önüne koymaya çalışır. Ancak bu hamle ters teper. Hançer artık kimin doğruyu, kimin yalanı söylediğini ayırt edebilecek güce ulaştığını gösterir. Bölüm ilerledikçe Esma'nın geçmişine dair asıl gerçeğin yalnızca bir terk ediş değil, zorla alınmış bir karar olduğu netleşmeye başlar. Bu gerçek Hançer'in annesine bakışını kökten değiştirir. Ancak affetmenin hemen gelmeyeceği, bu yüzleşmenin daha çok acı doğuracağı da açıktır. Final anlarında Hançer'in gözlerinde beliren soğukkanlı kararlılık, artık kimsenin gölgesinde kalmayacağını ilan eder. Mukadder'in sakladığı sırların tamamının ortaya çıkmasının an meselesi olduğu hissiyle bölüm, izleyiciyi büyük bir hesaplaşmanın eşiğinde bırakır. Konakta geri dönülmez bir kırılma yaşanır ve hiçbir karakter eski konfor alanına sığınamaz. Esma'nın susturulmasının ardındaki neden yavaş yavaş netleşirken, bunun yalnızca bir tehdit değil, Develioğlu ailesinin itibarını korumak adına yapılmış kirli bir pazarlık olduğu anlaşılır. Bu gerçek Cihan'ın dünyasını altüst eder. Annesinin aile için yaptım diyerek meşrulaştırdığı her davranışın aslında ne kadar bencilce olduğunu fark eder ve Hançer'in karşısına geçerek annesiyle arasına kesin bir sınır koyduğunu söyler. Bu itiraf Hançer'in öfkesini tamamen dindirmese de önemli bir eşik olur. Çünkü artık yalnız olmadığını hisseder. Yine de annesiyle ilgili gerçeğin tamamını öğrenmeden hiçbir şeye devam edemeyeceğini açıkça dile getirir. Esma sağlık durumu yeniden dalgalanırken, geçmişte susmasının ardında yalnızca korku değil, Hançer'i koruma içgüdüsü olduğunu anlatmaya çalışır. Ancak Hançer için bu sözler bir mazeret değil, geç kalmış bir açıklamadır. Hançer annesinin gözlerinin içine bakarak, "Beni korumak için beni yalnız bıraktın" dediğinde, aralarındaki bağ bir kez daha en ağır sınavından geçer.